Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars 3. bölüm. Ama size bir sürprizim var. Evet arkadaşlar. Size cidden bir sürprizim var. Ne biliyor musunuz? Şimdi gösteriyorum. Gösteriyorum ve bu işte bakın. Max çıktı, bu bir. Lou çıktı, bu iki. Mr. B çıktı, bu 3. Daryl çıktı, bu 4. Bo çıktı, bu 5 ama bu da zaten kupa yolu ödülü. Aslında Mr. Beast biliyor muydunuz, bilmiyor muydunuz tam bilmiyorum. Videoyu yüklemeden önce bir bakarım arkadaşlar ben. Şimdi hepsini teker teker deneyeceğiz ve görevleri yapacağız. Ama ben ilk başta istediğim bir şey yapmayı istiyorum arkadaşlar. İstediğim bir şey. 3 savaş kazan, tek hesaplaşma. Oynayalım, zaten bir savaş kazanımız kalmış. Evet arkadaşlar, şey yapacağım da başlığı şey diye 5 mi 4 mü onu bilmiyorum da ben 4 diyeyim. 4 yeni karakter mi acaba diye bir başlık yapacağım. Görürsünüz zaten. Oh, teşekkürler kim canını azalttıysa. Nita azaltmış herhalde. Vallahi hiç bilmiyorum. Neyse, onlar orada kapışı dursun. Ben şunu alayım. Ana. Griff. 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 Şöyle öldüreyim de. Oh, bol kese, bol kese. Bol kese, bol kese, bol kese, bol kese. Arkadaşlar bu arada abimle video çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın ki istiyor musunuz istemiyor musunuz bilelim. Bir de arkadaşlar bir şey, ah ah ah, oha, ben ilk önce öldürdüm. Aa, acaba ikinci miyim? Üçüncü mü? Ben ilk önce öldürdüm. Evet, görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi 228 şeyimizi aldık. Bakalım hemen ödüllere. Büyük kutu. İnşallah ondan bir şey çıkar arkadaşlar. Şimdi başka bir şey deneyeceğim. Lou'yu deneyeceğim.
Bakın Bat Randoms, ah, okuyamadım. Bat Randoms mücadelesi. Onu okuyamıyorum. Bad üzgün demek, üzgün bir şey bir şey mücadelesi geliyor. O maç kazan ve yeni sprey senin olsun. Ya sprey nedir ya? Kazanma şansı maksimum çıkarmak için arkadaşların takım kur veya takım arası seçeneğini kullan. Sadece 120 saat açık olacak. İyi şanslar ve iyi eğlenceler. Yakında başlıyor diyor. Şimdi Lou'yu seçmiştik. O zaman Lou'ya bir knockout yakışır değil mi? Lou'ya bir knockout yakışır bence arkadaşlar. O yüzden hemen girelim. Ben şu sesini kapatacağım direkt. Neden aşırı minicikti sesi? Çünkü ben bundan önce bir tane daha video çekmiştim. Ama şey olmuştu. Aa, ilk kez kaybettim. Ama şey olmuştu arkadaşlar. Böyle ne desem. Ha, çok bağırmıştım ilk başlarda ve sesi birazcık açmıştım ama çok fazla duyuluyordu. O yüzden minicik açtım ve ben konuştuğum için konsantrem bozuluyor. O yüzden de kaybediyorum sürekli. Cem'e. Arkadaşlar biz kaybetsek de bir şey olmaz çünkü bir hakkımız daha var ikimizin de. Yani ikimiz derken birkaç takım bir de bizim takımımızda. Ama niye ölüyorum ben ya? Arkadaşlar siz Lou'yu göremediniz ki. Neyse arkadaşlar, bundan sonra zaten kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Ana. Boyu öldürdüyse maşallah. Daha lafı tamamlayamadım be. Arkadaşlar siz bunu göremediniz. O yüzden ben bunu şey yerine kullanacağım. Basket savaşı. Görevim var. Ama takım yapmam gerekiyor illahi. Colt diye bir tane Max var. Bu da ana. Neyse en azından buna kaft gibi değil. Ana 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 ana, hayır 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 hayır. Oh, kaptık mı basket topunu, kaptık mı? Hadi sektirek. Ah, öleceğim biliyordum, o yüzden oraya attım. Hi. Ah.
Tam birinin kucağına attım. Tam birinin kucağına attım. Tam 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 tam. Birinin kucağına. Tam da tam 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 tam. Birinin kucağına. Aa, üçlük atmışız. Arkadaşlar şöyle bir şey olmuştu. Oradan biliyorum. Mesela biz ilk başta 2 puan almıştık atıp. Ondan sonra diğerleri de üçlük atmıştı. Süre bitiyordu. Biz kazanacağız demiştik. Sonra onlar kazanmıştı. Çünkü onlar üçlük atmıştı. Bakın yine biz kazanacağız. Böyle olmuştu aynen. Çünkü biz üçlük attık ya. Çok şanssızlar yani ben size. Tabii. Tabii. Evet biliyorum. Ya da iki karakter denedik. Bu nedir? Ve maç bitti. Mardon mu pardon mu? Anlamadım neyse. Şimdi başka bir şey yapalım. Daryl. Daryl'a bir çift hesaplaşma yakışır. Oh. <coughs> Pom. Daryl'ın kendi kendine ultisinin dolması seviyorum. Arkadaşlar bakın şu soruyu sordum mu tam bilmiyorum ama Allah Allah Allah. Öldü. İşte kendi takım arkadaşımın enerjilerini alayım da. Aslında şöyle yapabilirim. Birisini öldürüp böyle enerjisini almayarak pusuya düşerim. Biri geldiğinde şöyle ta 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 vururum. Bir kere PUBG reklamını görmüştüm. Birini öldürüyordu. Bir yere sürüklüyordu yolun ortasına. Ana sen de ölüp duyuyorsun. Böyle olmaz ki ya. Kardeşim ya. Ay dur yanlışlıkla ulti atacağım. Ay. Ya ben niye sürekli şarkı söylüyorum? Kendi sesimi, yani kendi sesimi kötüleştirerek söylüyorum. Aa diye söylüyorum da. Ben gel lan buraya. Sizin için saklamıştım lan ultimi. <laughs> Kazandık.
Arkadaşlar size sormuş muydum bilmiyorum ama hani Max böyle bir multisini atınca böyle bir etrafında şeyler oluşur ya. Bir daire hızlanır. O takım arkadaşları da o daireye girince böyle hızlanır. O daire düşmanlara girince onlar da şey oluyor mu? Yorumlara yazın. Hani onlar da enerji şey oluyor mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi en son olarak Bo'yu da yapalım. Bo'ya da bir tek hesaplaşma yakışır diyorum. Ve giriyorum. Tamam. Şurada pusuya yatmak bakın. Dünyadaki en iyi şey bence pusuya yatmak. Orada biri vardı arkadaşlar. Bakın. Aa, öldüm ki. Aa, şuraya kaçabilirim belki. Evet, burada kaçayım. Burada olayım. Belki çalılıkların içinde de şöyle bir göz gezdireyim. Ana lan! Baş başa geldik resmen. Neyse arkadaşlar, siz gördünüz bunu, son olarak Mr. B kaldı. Onda artık maça giremeyeceğimiz için Mr. B'yi de ay P pardon. Deneyelim şöyle. Hemen atalım. Böyle şeyin altından geçebiliyor. Duvarın üstünden. Bir de ultisini atayım şuraya. Şey arkadaşlar bakın. Hem şöyle atarken canı gidiyor. Bir de patlarken bakın. Gördünüz mü? Böyle bir özelliği var. Şu öldürsün şunu be. Ne öldüremeyiz artık. Bir tane daha kuralım şöyle. Neyse. İşte böyleydi arkadaşlar. <coughs> Hemen şöyle max alalım. Evet arkadaşlar, eminim videomu beğenmişsinizdir. Abone ol, like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.